Evet, bugün bölüm iki yapacağız. İlk bölümümüzde verinin nasıl saklandığından bahsetmiştik. Temel operasyonlar olan işte AND, OR e, işlemlerinden bahsetmiştik ve gösterimlerinden bahsetmiştik. Bugün e, veriyi nasıl işlediğimizi göreceğiz e, temel olarak bir bilgisayarda. Şimdi e, bilgiler sıfır bir olarak ana hafızada duruyor demiştik. Bunları işleyebilmek için aslında bir işlemci ünitesine ihtiyaç var. Buna da merkezi işlemci ünitesi adı veriyoruz. Bu da iki parçadan oluşuyor. Bir tanesi aritmetik mantık işlemlerini yapan parça. Bir tanesi de kontrol ünitesi, yani işlerin nasıl gideceğini kontrol eden ünite. Çünkü bütün her şey, işin kontrolü de dahil, merkezi işlemci ünitesinde gerçekleştiriliyor. Ee, tabii önemli bir nokta şu: nasıl bilgiler hep hafızada tutuluyorsa merkezi işlemci ünitesinin de hafızaya ihtiyacı olabilir. Bu durumda illa gidip hep main memory'den kullanmasın diye onda kendine ait küçük ölçekli hafızaları var. Bunlara da register adı veriliyor. Bunlar çok daha hızlı tabii main memory'den. Ee, ama sonuçta da çok şey tutamıyorlar tabii ki. Ama bir programı çalıştırmak için belirli ölçeklerde bir satırı çalıştırmak için yeterli oluyor. İletişim de bus üzerinden yapılıyor. Ve örneğin bir e, hafızadaki iki sayıyı toplamak istediğimizi düşünelim. Bunları hafızada toplayamıyoruz. Merkezi işlemci ünitesinde topluyoruz. O zaman ne olacak? İşte sırayla verileri tek tek memory'den alacağız, hafızadan. Register'a koyacağız. Tabii iki tane olduğu için ikisini ayrı ayrı alıp ayrı ayrı register'lara koymamız gerekiyor. Sonra register'ların içinde olan veriyi kullanabilen bir sistem var. O da toplama işlemi. O da gene merkez işlemci ünitesinde fiziksel olarak belirli olarak duruyor. Dolayısıyla bu iki e, register'daki veriyi topluyor ve sonra da sonuç register'ına yazıyor. Bu da gene aslında benzer şekilde bir e, sistemle gerçekleştiriliyor. Dikkat edersek register'lara veriler yazıldıktan sonra yapılan işlemler tamamen C P U'nun içinde hardware olarak e, ayarlanmış oluyor. E, Sonuç elde edildikten sonra ama gene hafızaya yazılması gerekiyor. Sonuncu stepte durma stepi. Ee, iki veriyi birbirine bölmek için ne yapıyoruz? Aslında aynı şey, çok benziyor. Ee, ama arada önemli bir fark var. Toplamada bir problem yok ama bölmede bir sıkıntı var.
Nasıl bir sıkıntı? Olasılık daha doğrusu. İkinci veri sıfır olursa sıfıra bölemeyeceğiniz için bir başka işlem yapmanız lazım. Şimdi burada da birinci ve ikinci stepte e, verileri load ediyoruz. Burada load'u özellikle büyük harfle yazmış. Çünkü load özel bir komut aslında olacak birazdan. Dolayısıyla memory'den bir değeri register'a atamaya load diyoruz. Birinci değeri atıyoruz. İkinci değeri de ayrı bir yerden tabii register'a atıyoruz. Sonra ikinci değeri kontrol ediyoruz. Eğer ikinci değer sıfırsa, burada bir if olduğuna dikkat edin. O zaman altıncı step'e gidiyoruz. Yani işlemi direkt bitiriyoruz. Ee, Yani bir bölme işlemi gerçekleşmiş olmuyor. Eğer sıfır değilse o zaman step dört yapılıyor. Bölme işlemi gerçekleştiriyor ve sonuç gene bir başka register'da saklanıyor. Son olarak da bu register'daki sayının doğal olarak e, memory'e geri yerleştirmesi lazım. Dolayısıyla burada öncekinden farklı olarak öncekinde beş aşama vardı. Dördüncü aşama burada beşinci aşamaya karşılık geliyor. Ee, bu, buradaki üçüncü aşama burada yok. Çünkü öyle bir istisnai durumu kontrol etmeye gerek yok. Buradaki üçüncü aşamada buradaki dördüncü aşamaya karşılık geliyor. Şimdi e, bu işlemlerin tabii makine üzerinde yapılması gerekiyor. Makinenin de bir e, bu işlemleri yapacak bir mekanizması olması gerekiyor. O yüzden basit bir makine tasarlanmış kitapta. Bu makinenin hafızası küçük tabii. sıfır sıfırdan F F'e kadar gidiyor. Yani iki yüz elli altı tane ayrı adresi var. Bus'ı var. E, program counter var. Birazdan bahsedeceğiz. Yani programın o anda hangi satırı yaptığını gösteriyor. Instruction register var. Bu da o anda çalışan program satırını gösteriyor. Sonra da register'lar var. Bunlar da on altı tane de register'ımız bulunmakta. Şimdi bir e, makinedeki e, bir instruction, yani buradaki instruction register'da tutulan instruction'ına bakalım. Burada e, neler var? E, bir opcode var. Bu işleme karşılık geliyor. Hangi işlemin gerçekleştireceğini. Burada da operandlar var. Yani işte birinci operand, ikinci operand, üçüncü operand gibi. E, bunlar işte toplama yapılacak, ne yapılacak onları tutuyor e, olacak. Şimdi burada instruction üç diyor ki e, bu content'i bir memory cell'e yaz. Şimdi memory'nin e, büyüklüğü e, gördüğümüz gibi sıfırdan F F'e kadar gidiyor. Dolayısıyla iki tane e, byte e, E, pardon iki tane dörtlük e, bit gerekiyor. Dolayısıyla bu kısım, yani son iki kod dört dört bit memory'deki adrese karşılık geliyor. Bu da e, hangi register'ın verisinin saklanacağını. Yani burada şöyle düşünmek lazım. Bu bir şifreleme sistemi gibi de düşünebilirsiniz. Aslında şifreleme değil de çalışma mekanizması. Bunları e, modelliyoruz. Yani e, ne yapılması lazım store operasyonunda? Bir register'dan bir memory cell'e yazılması lazım. Ha, hangi register'dan yazılacağının belirlenmesi lazım. E, register'ların da indeksleri var. Kaçıncı oldukları var. Onun tutulması lazım. Burada basitleştirmek açısından dört bitle gösterilmiş ki burada bir taneye karşılık gelsin. Özellikle seçilmiş yani bu. Ee, sonra da memory'de hangi adres yazılacağını bilinmesi lazım. Memory'deki adreslerde de iki tane dört bit olarak tasarlanmış. Böylece instruction'ın bu parçasını register I D olarak, bu parçasını da memory cell'i olarak ifade edebilelim diye. Tabii ki ilk dört bitte mecburen instruction olacak. Yani instruction'ın kendisi e, ne olduğunu bilmeden e, işlem yapamaz. Instruction'da çok fazla olamaz. O zaman diğer bitlere sarkar. E, dolayısıyla bu dört bitle bu işi hallediyor. Dolayısıyla mesela örnekler var. Gene buna benzer. Hepsi dört e, parçalı. bir beş altı C bir load anlamına geliyor. Dolayısıyla beşinci register'a altı C'deki adresteki veriyi yüklüyor. bir altı altı D'de de altıncı register'a altı D adresindekini yüklüyor. beş sıfır beş e, altıda da e, beşinci register'daki content ile altıncı register'daki content'i toplayın. Ee, sonra da sıfırıncı register'da sonucu e, koyun. Yani beş toplama anlamına geliyor. sıfır, beş ve altı hangi register'ların bu işin içinde olduğunu gösteriyor. üç sıfır altı E ise bu da load'un tersi, store. sıfırıncı register'daki veriyi gidip bu sefer altı E'deki e, memory cell'ine yazmanı istiyor store olarak. C ise özel komut halt anlamına geliyor. Sonrasının bir anlamı yok. Programın bitişini gösteriyor. O zaman kodların ne aşağı yukarı olduğunu gördük. Program nasıl çalışıyor peki? Program aslında bir machine cycle'larla çalışıyor. Önce memory'den çalıştırılacak satırı alıyoruz. Hangi program counter'la gösterilecekse. Sonra program counter bir arttırılıyor. Çünkü o satır artık yapılmış durumda. Sonra bu instruction register'a konmuş olan e, bit pattern decode ediliyor. Biraz önce anlattığımız gibi işte burada şu buna karşılık geliyor, bu buna karşılık, bu buna karşılık geliyor gibi. Sonra da çıkan sonucu göre işlemin kendisi gerçekleştiriyor. Bu da zaten gene aritmetik e, unit, e, arithmetic logic unit veya C, e, control unit'in sayesinde gerçekleşiyor.
İşte mesela B iki B elli sekiz dediğimiz zaman bu B demek ee, ne yapıyormuş? Program counter'ın e, değerini değiştir. Eğer e, bu register e, aynı zamanda sıfırıncı register'la aynıysa. E, bunun hangi register'la karşılaşacağını e, gösteriyor. Bu da e, operanda hangi adresin konulacağını gösteriyor. Mesela önceki programın kendisi, mesela biraz önce yazdığımız program şu. Bu programın kendisi de memory'de durmak zorunda. Çünkü sonuçta mecburen bütün programlar memory'de çalıştırmak için memory'ye yüklenmek zorunda. Dolayısıyla bu programın kendisi de memory'de duruyor. Dolayısıyla memory'nin çok küçük olmaması lazım. Burada görüyoruz işte bir beş altı C ve programın başlangıcı. Sonra bir altı altı D var. Burada görüyoruz. Sonra beş sıfır beş altı var. Sonra üç sıfır altı E var. Sonra da C sıfır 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 var. Dolayısıyla program bu şekilde duruyor. Programın başlangıç adresi olan A sıfırın da program counter'a verilmesi lazım ki program oradan ne yapabilsin? Başlayabilsin. Ana fikir bu. Bütün sistem, dikkat edersek, memory, C P U bir şifreleme mekanizması gibi bir e, kodlama mekanizmasıyla e, çalışıyor. Aslında kodlama da biraz oradan geliyor. Bu kodların dönüştürülmesinden geliyor. Şimdi mesela e, bir beş altı C o alınıyor bakın buradan e, memory'den. E, instruction register'a yerleştiriliyor. Burada fetch'e karşılık geliyor. Sonra bu program counter arttırılıyor. Neden? Çünkü artık program bu satırı yapmayacak. Bir sonraki satırı yapacak. Program counter iki arttırılıyor. Çünkü burada e, her birinde e, bir instruction iki tane e, memory yeri kapladığı için. Bakın A sıfırdan A ikiye geçti. Şimdi onun dışında e, mesela A üç diye bir bit pattern var. Ee, sağa doğru bir bit e, kaydırdığımız zaman ne oluyor? Burası kayıyor. Şu sondaki bit de bu sefer başa geliyor. Buna da e, rightmost düşüp öbür tarafa geçiyor. Buna da rotation adı veriliyor. Ee, bazı yerlerde kullanacağız bunu. Ee, makinenin e, bus'ına bağlı olan şeyler sadece C P U ve main memory değil. Çünkü C P U'nun diğer işlevleri de gerçekleştirmesi lazım. Mesela işte e, ekrana bir şey yazması lazım, diske bir şey yazması lazım, C D'den bir şey okuması lazım, modemden bir şey okuması lazım veya yazması lazım. Bunların hepsi bus üzerinden gerçekleşiyor ve buraya da mecburen C P U'da ve tabii main memory'de e, bağlanmak zorunda.
E, Memory Mapped I O dediğimiz şey ise burada görüyoruz. Bu ne demek? Aslında biz memory e, bir takım e, device'larımız var. Bu device'ları normalde çalıştırırken e, bir port üzerinden çalıştırıyoruz. Diyoruz ki bu device'ın e, aslında yazılması, okunması bu device üzerinden değil, şuradaki memory'deki özel yer üzerinden gerçekleşiyor. Dolayısıyla buraya yazmak, peripheral device'e yazmak, buradan okumak da peripheral device'tan okumak anlamına gelir. Daha hızlı ne yapmış oluyoruz? Gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu Memory Mapped I O'nun e, farkı da bu. Evet, bugünlük bu kadar e, veri e, işleme ile ilgili olarak.